Ve SÖZLERLE BURDUR köşemizde halk şairi Hüseyin Yıldız'ın Baki Bey Konağı başlıklı sohbetini dinleteceğiz sizlere. SÖZLERLE BURDUR.
Merhaba sevgili dinleyiciler. TRT Antalya Radyosu Sözlerle Burdur programına hoş geldiniz. Ben Kültür ve Turizm Bakanlığı Halk Şairi Hüseyin Yıldız. Bugün sizleri zamanın içinde bir yolculuğa çıkaracağım. Yolculuğumuzun durağı Burdur'un kalbinde tarih kokan bir konak, Baki Bey Konağı. Adım adım konağa yaklaşırken bir ürperti hissedersiniz. Sanki geçmişin kapısı aralanıyor gibi olur. Konağın kapısında duruyorsunuz. Kapıyı hafifçe aralayıp içeriye giriyorsunuz. Karşınızda konağın kahyası. Buyurun hoş geldiniz diyor. Sesinde eski zamanların terbiyesi ve kalpten gelen bir vefa var. Avluya adım attığınızda ilk duyduğunuz şey çıkrığın su sesi, kazanların kaynaması. Akşamki ilim meclisi için hazırlık yapan telaşlı adımlar. Arka planda uzaktan bir atın nal sesi. Sanki zaman durmuş ama her şey hala onun emriyle hareket ediyor. Merdivenlerden ağır ağır çıkıyorsunuz ve karşınızda Hüseyin Baki Bey beliriyor. Hoş geldiniz evlat diyor. Gözlerinde bir çağın yükü, alnında milletin kaderi duruyor. Baş odaya geçiyoruz. Sessizlik var ama bu sessizlik boş değil. Vatanın, milletin ve halkın derdiyle dolu. Beyim kısa bir hal hatır soruyor. Sonra derin bir sohbete dalıyor. Baki Bey, misak-ı milli ruhunu en iyi anlayanlardan biri. Kurtuluş Savaşı öncesi ve sonrası Burdur halkının güvenini kazanmış, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olmuş bir insan. Ama onun vekilliği sıradan bir koltuk meselesi değil. Her kürsüye çıktığında halkın sesini taşımış, dağdaki çobanın, pazardaki köylünün nefesini, vatanın bölünmezliğini, milletin birliği ve tam bağımsızlık onun sunduğu değerlerdendi. İtalyanların Burdur'a gelişi onu derinden yaralamış, vatanın her karış toprağı milletin namusudur. Kim ki bu topraklara göz dikerse karşısında bizi bulur diyen ve bu sözlerle yalnızca mecliste değil halkın kalbinde sevgiler kazanan biriydi. Onun ömrü boyunca verdiği mücadele cehaletle, inançsızlıkla, yılgınlıkla da mücadele etmeyi bilen bir irfan yoluydu.
Konağın duvarları onun sözlerini, merdivenler ayak sesini saklıyor. Her taşta bir hatıra, her köşede bir nefes. Zaman geriye doğru akıyor ve kendinizi tarihin içinde buluyorsunuz. Sonra rüyadan uyanır gibi oradan sıyrılıyorsunuz. Sessizlik geri geliyor. Burdur'un eski yerleşim dokusu içinde yükselir Baki Bey Konağı. Hüseyin Baki Çelikbaş'ın vatan sevgisinin, halkla kurduğu gönül bağının ve irfan anlayışının taşlara sinmiş halidir. Konağın bulunduğu yer rastgele seçilmemiştir. Halkın içinde hayatın aktığı bir noktadadır. Çünkü Hüseyin Baki Bey halktan kopuk bir bey olmamış, sözünü de derdini de daima halkın tam ortasından almıştır. Bu duruş yapının da ruhuna yansımıştır. Mimari olarak konağımız Osmanlı'nın son döneminin Anadolu sivil mimarisini yansıtır. Yerel taşlarla örülmüş kalın duvarlar yapıyı hem sağlam hem de iklime dayanıklı kılar. Alt katlar daha sade ve kapalıdır. Üst katlara çıkıldıkça mekanlar ferahlar, pencereler büyür. Bu hem mahremiyeti hem de misafir ağırlama geleneğini gösterir. Ahşap tavanlarda ince bir işçilik vardır. Her çizgide emek, her detayda ölçü göze çarpar. Avlu konağın kalbi gibidir. Gündelik hayat burada döner. Kazanlar burada kaynar, keşkek burada dövülür, misafir burada karşılanır. Bu avlu paylaşmanın, konuşmanın, birlikte olmanın mekanıdır. Baş oda ise konağın sohbet ve meclis yeridir. Burada konuşulanlar memleketin derdi, halkın halidir. Bugün zaman her şey biraz sessizliğe gömmüş olsa da taşlar hala konuşur. Kuyu eski tadını vermez. Belki ocaklar yanmaz olmuştur ama duvarlar söylenen sözleri saklar. Konağın önünden geçen herkes farkında olsun ya da olmasın bu sessizliği duyar gibi olur. Çünkü bazı mekanlar insanı tarihiyle baş başa bırakır. İşte o sessizliğin içinden şu dizeler dökülür benim kalemimden. Konağın kapısını açmaya elim varmaz. İçerisinden sesler bir daha gelmez artık. Su çekilen dar kuyu eski tadını vermez. İçimdeki özlemi beyimiz bilmez artık. Merdivenden yukarı adım adım çıkarken, hüzünlenen şu gönlüm derin ahlar çekerken, kapılarını açıp minderlere çökerken, o günlerin tadını bir daha bulmaz artık. Sıcak aşlar pişiren ocakların yanmıyor. Konağın uşakları etrafında dönmüyor. Avlusunda beklerken beyim çıkıp gelmiyor. Ahırdan atını bir daha almaz artık. Baş odasına vardım, sessiz sessiz oturdum. Acıyı yüreğime iğne gibi batırdım. Nice kelamlar yazdım, sözlerimi bitirdim. Beyimin şanlı yeri yeniden dolmaz artık. Balkonunda sofralar bir daha kurulmuyor.
Hamarat gelinler yok, kimseler yorulmuyor. Hasbihal edilip de hal hatır sorulmuyor. Gidenler çoktan gitti, kimseler kalmaz artık. Kalemşahım ne desem her şey geride kalmış. Beyimizin gülleri hüzünlenip solmuş. Mekan kültürümüze ev sahibi olmuş. Baki Bey'in konağında ismi ölmez artık. Evet efendim, bir konaktan çıkılır belki ama tarihten çıkılmaz. Burdur'un kalbinde, bir konağın gölgesinde, bir milletin vicdanında Hüseyin Baki Bey yaşamaya devam eder. Özlem, minnet ve rahmetle anıyoruz. Sevgili dinleyiciler, bu haftaki programımızın sonuna geldik. Haftaya aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça ve dostça kalın. Sürçülisan ettiysek kusurumuz affola.
TRT Antalya Radyosu.